Herkese merhabalar. Merkür'ün Koç geçişinden bahsedeceğim arkadaşlar size bugün. Ee, yine burçlara göre bahsedeceğim. Ee, hemen başlamak istiyorum. Merkür ilk olarak yükselen koçlardan bahsedeceğim. Merkür birinci evlerine girdi ve e, yükselen koçlar birazcık daha böyle konuşma isteği, anlaşma isteği, e, kendileriyle ilgili bazı konularda anlaşma yapmak isteyebilirler. Ama Mars'lı kare açıyla girdiği için biraz bu yakın çevreleriyle ilgili belki e, hani sözel kazalar e, yaşayabilecekleri durumlar söz konusu olabilir veya anlaşmalarla ilgili bazı kazalar yaşayabilecekleri durumlar söz konusu olabilir. E, buna dikkat etmelerinde fayda var. Daha sonra Merkür ilerleyen zamanda Şiron'la kavuşum yapacak ve Şiron'la kavuşum yaptığında da e, daha çok yaralı, yaralanma potansiyelleriniz çok daha fazla, sözlü yaralardan bahsediyorum. Yaralanma potansiyelleriniz fazla. Bu konuya dikkat ederseniz faydalı olur. Çünkü e, hani geri dönülmez e, sözler sarf etmekten biraz e, sakınmamız gerektiği bir dönemden geçiyoruz. Çünkü Merkür Koç zaten aksiyon demek. Merkür Koç e, konuşmalarda ve anlaşmalarda hızlı aksiyondan bahsediyor. Bu konulara dikkat ederseniz yükselen koçlar sizin faydanıza olacaktır. Yükselen boğalara gelecek olursak, yükselen boğaların on ikinci evine girdi Merkür ve daha çok zihinleri hızlı çalıştığı, ruhlarının hızlı çalıştığı, belki düşüncelerinin çok fazla hareketlendiği bir dönemden geçiyorlar. Bu konularda belki parasal konularda kendi kendilerine yara verdikleri durumlardan geçebilirler. Bu konulara dikkat ederlerse faydalarına olacaktır. Merkür ilerleyen zamanlarda Şiron'la kavuşumda olduğunda da yaralanma potansiyelleri çok daha fazla olacağı için bu konularda kendilerine dikkat ederler, ederlerse faydalı olacaktır diyebiliriz. Yükselen ikizlere gelecek olursak arkadaşlar, yükselen ikizlerin Merkür on birinci evlerine girdi ve Merkür'ün on birinci evlerinde olması sosyal iletişimlerinin kuvvetlendiği, sosyal arkadaşlıklarının kuvvetlendiği, arkadaşların arkadaşlarıyla güzel e, iletişimler sağladıkları bir dönemden geçecekler e, yükselen ikizler. Ancak Mars'ın onların birinci evinde olmuş olması onların da sosyal çevrelerinde bazı sözel hatalara, sözlü veya yazılı hatalara e, maruz kalabilecekleri durumlar söz konusu olacak. Bu konulara dikkat ederlerse faydalarına olacaktır. İlerleyen zamanlarda Şiron'la Merkür'ün kavuşumda olmuş olması da daha çok sözlü yaralara yine maruz kalabilecekleri veya kendilerini hani ağızlarından çıkanı kulaklarının duyması gereken bir dönemden geçecekler yükselen ikizler. Bu konulara dikkat ederlerse faydalarına olacaktır. Yine yükselen yengeçlere gelecek olursak, yükselen yengeçlerin Merkür onuncu evlerine girdi. Yani kariyer evlerinde e, seyahat ediyor.
E, bu kariyer evlerinde seyahat etmesinden dolayı iletişimlerinin kuvvetlendiği, kariyer hayatlarında belki de iletişimlerinin daha fazla olduğu bir dönem geçirecekler. Ancak Mer- Mars'ın on ikinci evlerinde seyahat ediyor olması ve Merkür'le kare açıda olmuş olması da onları e, belki e, yaptıkları hat, kariyerle ilgili konuşmalarda yaptıkları hatalardan kendilerini yara alacakları pozisyonlar yaratabilirler. Bu konulara da dikkat etmelerinde fayda var diyebiliriz. İlerleyen zamanlarda Şiron'a Merkür'ün kavuşması da bu yaraları iyileştirecek, bazı fırsatlar yakalayabileceklerini söyleyebiliriz. Yükselen aslanlara gelecek olursak, yükselen aslanların on birinci evlerine giriş yaptı Merkür. Onların daha çok uzaklarla, akademiyle ilgili konularda iletişimlerinin kuvvetlendiği, konuşmalarının ve aksiyonlarının kuvvetlendiği, anlaşma yapabilecekleri fırsatların olduğu bir döneme giriyorlar. Ancak <clears throat> Mars'la kare açıda olmuş olması on birinci evlerinden sosyal arkadaşlar, sosyal çevreleriyle ilgili de e, bazı yaralanmalar, yani işte atıyorum yurt dışı ile ilgili bir anlaşma yapmak istiyorsanız sosyal çevrenizden bu konuda destek alamayabilirsiniz. E, bu konulara dikkat ederseniz sizin faydanız olacaktır diyebiliriz. Ee, yükselen başaklara gelecek olursak, yükselen başakların sekizinci evlerine girdi e, Merkür. Ee, Bu da şu demek oluyor, eşlerinin veya miras gündemleriyle ilgili, eşlerinin gelirleri ile ilgili, ortaklı gelirlerle ilgili bir anlaşmaya gitmek üzere olduklarını söyleyebiliriz. Ancak bu anlaşmanın Mars'tan kare açı altında olduğu için biraz zorlanacakları, zorlu gündemler yaşayabilecekleri de zaman dilimlerinden geçiyorlar. Bu konulara dikkat ederlerse faydalarına olacaktır. Yine Merkür'ün Şiron'a kavuşuma doğru gitmesinden dolayı da bu yaraları şifalandıracak ama haritalarınıza göre belki de e, yaralı, yara alacak durumlar da söz konusu olabilir. Bu konulara dikkat ederseniz sizin faydanıza olur arkadaşlar. Yine yükselen terazilerin e, yedinci evlerine girdi e, Merkür ve onların daha çok eşleriyle ilgili, eşleriyle birlikte sözlü kaza, eşlerine karşı sarf ettikleri sözlü kazalardan bahsedebiliriz. Ee, belki de geçmişte yaşadıkları bazı durumlar ortaya çıkabilir ve hani bu konularda yine paldır küldür konuşmaktan, e, fütursuzca konuşmaktan bahsedebiliriz. Mars'tan kare açıda olmuş olması da işte bu e, kazayı, hani sözlü kazalardan bahsedebiliriz. Bu konulara dikkat etmekte fayda var. Eşlerinize karşı birazcık daha hassas e, konuşmalar yaparsanız yükselen teraziler sizin için daha faydalı olacaktır diyebiliriz.
Yükselen akreplere gelecek olursak, yükselen akreplerin de altıncı evlerine girdi ve onların daha çok günlük rutin hayatlarıyla ve iş hayatlarıyla ilgili gündemlerde hızlı konuşmak veya anlaşmalar yapmakla ilgili gündemler barındırıyor. Yükselen akreplerin farklı bir durumu var. Onlar hedeflerini daha çok gerçek, yani konuştukları sözlerin arkasında durup hedeflerini daha çok gerçekleştirebilecek potansiyeli var gökyüzünün. Ama yine de Mars karesi onlara da e, zorladığı için yine de dikkat etmeleri gerekiyor. Ama e, sarf ettikleri sözleri telafi edecek durumlarda yaşayabilirler. Bu konulara dikkat ederlerse yükselen akrep, akrepler onlar için faydalı olacaktır diyebiliriz. Yükselen yaylara gelecek olursak onların beşinci evlerine girdi. Çocuklarla ilgili bazı anlaşmalar, bu okul anlaşmaları olabilir. Çocuklarının belki işte bir şeylere girişim yapmaları ile ilgili anlaşmaları olabilir. Bu konularda fırsatlar çıkacaktır. Ama yaptıkları anlaşmalara tabii ki dikkat etmek zorundalar. Belki bu konuyla ilgili Mars kare açı olduğu için eşleriyle anlaşamayabilirler çocuklarıyla ilgili durumlarda. Eğer çocuk çocuğunuz yoksa ve sevgiliniz varsa da sevgilinizle ilgili bazı sözlü kazalara sebep olursun, olabilirsiniz. Ağzınızdan çıkanı yine kulağınız duysun dediğimiz zaman dilimi diyebiliriz buraya. Ve yükselen oğlaklara gelecek olursak onların dördüncü evlerine girdi Merkür. Onların daha çok aile hayatları ile ilgili bazı konuşmalar dönüyor ortalıkta. Tabii ay kapanma fazına da gittiği için bazı gündemler kapanıyordur belki. Ve son gündemler kapanırken de hani yine ağzımızdan çıkanı kulağımız duymadığı durumlar yaşayabiliriz. E, bu da e, yükselen oğlakların iş hayatlarına yansıyabilir veya eşleriyle veya evlerinde bazı krizler söz konusuysa onların günlük rutin hayatlarını etkileyecek, ailelerinin hayatlarını etkileyecek bazı can sıkıcı durumlar yaşayabilirler. Bu konulara dikkat ederlerse faydalarına olacaktır diyebiliriz. Ve yükselen kovalara gelecek olursak onların üçüncü evlerine girdi ve e, üçüncü evlerine girmesiyle birlikte onlar daha çok yakın çevreleriyle birlikte iletişim konularında bol bol e, konuşacaklar. Yakın çevreleriyle birlikte belki ha- hareket etmek isteyecekler ya da zihinlerinin oldukça aktif olduğu, hızlı hareket ettiği, hızlı kararlar alabildikleri, zihinlerinin çok hızlı olduğu bir dönem geçirecekler. Ama diğer yandan tabii Mars'ta kare açı altında olduğu için de daha bu çocuklarını veya sevgilileri varsa sevgililerini veya bir anlaşma aşamasındalarsa, çünkü dediğim gibi Merkür ve Mars arasında birbirini ağırlama dediğimiz bir durum söz konusu. Burada bir dengeye gelmekten bahsediyoruz. Yani alma verme dengesini sağlamaktan bahsediyoruz. Ee, yükselen kovalarında tabii çocukları ile ilgili veya sevgilileriyle ilgili bazı alma verme durumları söz konusu olabilir. Eğer borsa ile ilgileniyorsa yükselen kovalarda borsada kaybettiklerini almak için geri mücadele etmek zorunda kalabilirler ama sonuç hedeflerini gerçekleştirebildikleri bir döneme doğru evriliyorlar. Bunu da söylemekte fayda var. Ve son olarak Merkür e, balık burcunu, yükselen balıklar için Merkür ikinci evlerine giriyor. Ve ikinci evlerine girdiğinde de onların daha çok parayla ilgili hedefleri var. Parasal konularda anlaşma yapmaya çalışıyorlar. Belki evlerinde yine onların da bir anlaşma ile ilgili durum söz konusu olabilir. Evlerinde anlaşma yapmak istediği ev hayatlarıyla veya birikimleriyle ilgili anlaşma yapmak istedikleri veya kökleriyle ilgili bir anlaşma yapmak istedikleri durumlar varsa bu konularda biraz yara alabilecekleri potansiyeller var. Maddi konularla ilgili anlaşmalar yapmak istiyor olabilirler. Bu konularla ilgili de e, yaralanmalar söz konusu olabilir. Ama e, sonuç olarak e, hedeflerini gerçekleştirebilecekleri de fırsatlar yakalayacaklar diyebiliriz arkadaşlar. E, Merkür Koç geç- geçişi böyle. Yine gün gün e, açıklamalar yapmaya, bilgiler vermeye devam edeceğim size. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Eğer benim videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın ve dostlarınızla beni paylaşırsanız beni çok daha motive edersiniz ve ben de çok daha hevesle e, bilgiler sunmaya devam ederim sizlere. Eğer bana ulaşmak istiyorsanız açıklamalar kısmında e, Instagram ve e, Telegram kanallarımın linkleri var. Oradan bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Eğer doğum haritalarınızı analiz ettirmek istiyorsanız bu açıkladığım bilgilerin sizin hayatınıza nasıl etkiler sunuyor onlardan bahsetmemi isterseniz de danışmanlıklar için bana Instagram ve Telegram'dan kolaylıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.